Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Enerjimizi almak adına kartları az da olsa karıştırıyorum. Öncesinde ben fazlasıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Çünkü enerjinin değişmesi gerekiyor. Hani tabii enerji değişmek isterse değişiyor. Ben üzerime düşeni yapıyorum. Bazen birbirine yakın yorumlar çıkıyor birkaç gün üst üste. Çünkü öyle olması gerekiyor arkadaşlar. Şundan emin olabilirsiniz ki kartlar iyice karıştırıldıktan sonra açılıma başlıyorum. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Tam merkezde bir imparator kartı var. Ben imparatorum diyor. Kendini imparator olarak gördüğü bir yer var. Veya kendini hep böyle gördü. Önüne bazı fırsatlar geçtiyse, belirli bir statü sahibi ise, kendi geleneksel yapısı içerisinde her zaman pohpohlandıysa, böyle kişiler her zaman kendini bir imparator olarak görmektedir arkadaşlar. Ben imparatorum, belki de ben yöneticiyim. Ama imparator kartında yönetme vardır, inat vardır, kibir vardır, ego vardır. Bazı özellikleri kötüdür arkadaşlar. Yönetici olmak, yönetmek güzeldir. Aslında zordur yönetmek. O da bir sorumluluk ama kibir ve ego da oradan geliyor zaten. Ben yönetirim, yönetilmem gibi. Burada da bir tılsım prensi var. Tılsım prensinde arkadaşlar tılsımını eline almış biri var. Şimdi bir fırsat bekliyor olabilir aklımızdaki kişi. Ve eline bu fırsat geçer geçmez dengeye geleceğine inanıyor arkadaşlar. Bakın burada bir de denge kartı var. Beklediği bir fırsat var ve tam önünde de bir imparator var. Şimdi sözü geçen bir imparator. Bu aileden biri olabileceği gibi belki çalıştığı yerde bir yönetici, hani onu yöneten biri de olabilir. Aile büyüklerinden biri de olabilir. Kan bağı, yani aile ve akraba gibi düşünün arkadaşlar. Diyor ki elime bu fırsat geçerse diyor Tılsım Prensi'nde, ben diyor o zaman dengeye geleceğim. Ama ben şu an size uyum sağlıyorum. Aslında bir şekilde oynuyor. Ve bunu gizliyor aklımızdaki kişi arkadaşlar. Şimdi bakın burada da bir Tılsım üçlüsü var. Tılsım üçlüsünde ortaklıklardan, ortak işten bahseder. Bazen de ortak yaşam alanından. Hani buradakini bir çatıya benzettiğimiz zaman aynı hanede yaşayan kişiler, aile, kardeşlerden oluşan bir durumdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve tılsım üçlüsünde ortaklıklardan da bahsedilir. Hemen yanına gelen kartta bakın kılıç yedilisi. Bir ortaklığın içindeyse aklımızdaki kişi farkında mıdır bilemiyorum, belki sonra fark edecek. Kendisinden çalınan para, mülkiyet her ne ise arkadaşlar, ama ondan çalınan durumlar var. Şimdi kılıç yedilisi hiç iyi bir kart değildir. Çok fazla etrafında manipülasyon yapan kişiler var arkadaşlar. Tıpkı burada olduğu gibi bir yandan çalıyor, bir yandan da arkasına bakıyor. Diyor ki acaba gören oldu mu ya da acaba anladı mı? Bakın ortaklığın içinde alttan alttan para yürüten birileri olabilir. Gelen parayı gelmemiş gibi gösteren biri olabilir. İşte geldi ama şuraya gitti, buraya gitti gibi gibi manipülasyonlardan bahsediyorum. Bunlar da olmuş olabilir arkadaşlar. Çok fazla manipülasyon var. Ve burada da bir kupa şövalyesi var. Şimdi kupa şövalyesi eline kupayı da aldığı için biz her zaman aşk teklifinde bulunmayı söyleriz arkadaşlar. Şimdi ben bunu iki türlü okuyacağım. Burada aklımızdaki kişi bir aşk teklifinde bulunmak istiyor olabilir. Söz, nişan, evlilik ya da bir beraberlik ama ciddi bir beraberlikle alakalı adımlar atmak istiyor. Fakat bakın burada da arkasından oynanan oyunlar var. Ve tamamen parayla alakalı, maddiyatla alakalı bir durum bu arkadaşlar. Bir yandan aklımızdaki kişinin aklı sevdiği insanda, ona doğru gitmek isterken bakın arkadan da işler dönüyor. Bakın buraya dikkat edin. Aklımızdaki kişi sevdiği insana doğru yola giderken hem iş hayatında, maddi hayatında, çünkü o böyle belki de çok kapıldı. Çok hani seviyor. Öyle bir şey de olmuş olabilir. Ama o arada da tam o böyle melankolik bir durumdayken arkasından dönen işlerden bahsediyorum. Burada çok önemli bir dikkat var ama bu aklımızdaki kişinin dikkat etmesi gereken bir durum. Şimdi burada da bir kupa prensi var arkadaşlar. Kupa prensi diyor ki ben diyor sevdiğim insana gitmek istiyorum. Ama burada bir plan yapma var. Adım atmadan önce plan yapmak ama adım atmak var.
Nasıl adım atsam? Şimdi kupa prensi, tılsım prensi, kupa şövalyesi. Burada plan yapmış. Burada da diyor ki benim ona sağlam gitmem lazım. Ben ona elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunacağım diyor. Ve burada da kupasını almış, harekete geçmiş. Tam harekete geçtiği anda da arkasından dönen işler oluyor arkadaşlar. Ya aklımızdaki kişiyi manipüle edip bu durumu bozmak isteyen insanlar var. Ya ona maddi olarak zarar vermek isteyen insanlar var. Ama biri var. Ve dikkat ederseniz, ben dikkat etmenizi öneririm. Eğer bu açılıma uyumlanıyorsanız ve burada da tılsım üçlüsü olduğu için yaşadığı ortak yaşam alanından olabilir veya ortak iş yapıyorlarsa bununla alakalı ikisini de söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle bir durumdayken bakın hep bir yandan gözüyle takip ediyor ne yapıyor ne ediyor, bir yandan da çalıyor. Yani dolandırıcılık var burada, hırsızlık var, aldatma var, aldatılma var, kandırılma var. Yaptığı kötü şeyleri mesela diğerinin üzerine yıkmak var, iftira atmaktan bahsediyorum. Böyle bir şey var. Yani ona lazımdı, o aldı. Ben almadım, o aldı mesela. Bunun gibi düşünün. Ve burada da hemen bir kılıç kraliçesi var arkadaşlar. Kılıç kraliçesi de böyle mantığa geçmiş. Çok fazla adaletsizlik gördüm, bana çok yanlış yaptın diyor. Şimdi bunu kime söylüyor? Aklımızdaki kişiye de söyleyebilir arkadaşlar. Çok ego yaptın, çok fazla adaletsizlik yaptın veya imkanları var, yok dedi arkadaşlar. Şimdi bu kılıç yedilisi manipülasyonu da anlatır ve buradaki kılıç kraliçesine böyle davranmış olabilir arkadaşlar. Varken yok. Şimdi bakın ben hiç sevmem bu kelimeyi. Varken yok demeyin. Karşı taraf hep aynı bir şey gelip istiyorsa evet yok dersin bir iki verdikten sonra, ama varken yok diyene Allah yok ediyor. Bakın ben buna inanırım. Çok fazla yok kelimesini kullanmayın. Şimdi burada da bir kupa yedilisi var. Kupa yedilisi hayaller ve hayatları anlatır arkadaşlar. Ve bir hayalim var diyor arkadaşlar. Bakın. Şuradan baktığımız zaman diyor ki aklımızdaki kişi benim dengeye gelebilmem için seninle ilgili olan hayallerimi yerine getirmem lazım. Yani siz onun hayallerindesiniz. Bunu söyleyebilirim ama Siz de diyorsunuz ki burada kılıç kraliçesi olarak, evet o benim gönlümü almak isteyebilir ama bana yanlış yaptı dediğiniz bir durum var. Onu buradan böyle bakınca da anlıyoruz. O beni hayal kırıklığına uğrattı. Bir şeyleri maddi olarak yapmak istemedi. Belki potansiyeli vardı bu kişinin ama elini cebine atmaya koymaktan korkan biri. Yani var ama bakın bazı insanın da varlığı olur. Varlık içindeyken kıtlık bilincinde yaşar. Bu da çok kötü. Onların bazısı yokluktan oluyor arkadaşlar. Hani kişi çok yokluk çekmiştir. Yokluk zamanında kimseden destek alamamıştır. Var olan kişiler de hep yok, yok, yok demiştir. Varken yok demiştir. Böyle insanların bilincinde, bilinçaltında yavaş yavaş bu oluşuyor. Kıtlık bilincine giriyor. Varken yok diyor. Aslında yokluk çekmiyordur. Artık geliri artmıştır veya düzeni yerindedir. Hani çok zengin olmasına da gerek yok ama dışarıya muhtaç olmayacak bir duruma gelse de o kıtlık bilinci o bilince yerleşmiş. Tamam mı? Böyle bir şey de olabilir. Bazı insanlarda gerçekten var bu. Varken yok yani. Yokmuş gibi yaşarlar. Kendine bakmazlar. Yiyecek konusunda da dış giyimini bırakın, istediğini alıp yemek içmek konusunda da çok fazla hesap yapmaya devam eder. Çünkü kıtlık bilinci bir kere o zihne yerleşmiş. Burada beni hayal kırıklığına uğrattı diyorsunuz. O da biliyor ki sizi hayal kırıklığına uğratmış. Bunu çok iyi farkında arkadaşlar. O yüzden de Kupa Prensi, Tılsım Prensi ve Kupa Şövalyesi'yle diyor ki bu durumun düzelmesini istiyorum. Benim dengem bozuldu. Ben dengeye gelmek istiyorum. Senin hayallerini yıktım ama sen de bana kılıcını çektin, sen de beni yıktın diyor. Yani o size yaparken normal ama siz ona yaparken sanki normal olmayan bir şey yapmışsınız gibi bir durumdan bahsediyor. Bu kartlar bazen konuşuyor arkadaşlar. Bilinçaltına konuşturuyoruz burada. Onun düşünceleri de çıkıyor bazen. Sizin bakış açınız, sizinle konuştuğunuz da çıkıyor. Bazen oluyor, görüyorsunuz. Evet, İmparator kartının üzerine bir kart seçiyorum. Kupa Kraliçesi. Ben burada ne demiştim? İmparator kendisi de olabilir ama burada bir yönetici olduğu için belki onu yöneten biri de olabilir demiştim. Şimdi burada Kupa Kraliçesi İmparator kartının üzerine geldiği için söylüyorum. Kibir ve ego yapan kendisi. Ve şunu da söylemek istiyorum.
Olgun yaşta biri de olabilir ya da çok olgun. Yaşı genç ama hani çok olgun bir zihne sahiptir. Bu da olabilir arkadaşlar. Burada kupa kraliçesini üzmüş. Koşulsuz sevdim ben diyor. Sadece sevdim diyor yani. Ve gerçekten de bir kupa kraliçesiyle inatlaşmış. Sevgiyi görmezden gelmiş ilk başta. Çok fazla manipülasyon yapmış olabilir size. Çünkü kılıç kraliçesi burada, kılıç yedilisi de burada. Ama bu çok hayra alamet değil arkadaşlar. Yani seven bir insanın kalbini kırdığınız zaman nasıl manipüle ediyorsanız karşı tarafı, sizi de diğer taraf, başka bir taraf manipüle eder. Bu kılıç yedilisi. Evet, siz yapmışsınız, yani aklınızdaki kişi size yapmış ama ona da yapılacak. Ona da yapılacak. Çünkü tam burada çıktı. Tılsım üçlüsünün yanında çıktı. Bu da çok hayra alamet değildir arkadaşlar. Hani derler ya, ektiğini biçmek. Aynı o. Tılsım prensinin üzerine bir kart seçiyorum. Değnek kraliçesi çıktı arkadaşlar. Şimdi burada siz yapıcı bir bencilliğe geçmişsiniz. Sizi değiştirmiş. Zaten burada da belli. Kupa kraliçesinden kılıç kraliçesine ve oradan da değnek kraliçesine geçmişsiniz. Yani yeter demişsiniz. Yeter. Gerçekten kılıcınızı çekmişsiniz ve bundan sonra ben çok değerliyim. Benim istediğim gibi olursa olur, olmasa da olmasın. Bana değer verdiğini göster. Her türlü göster. Sevgini de göster, aşkını da göster. Maddi olarak bu kişinin, aklımızdaki kişinin gücü, kuvveti, bazı şeyleri yapmaya müsaitse arkadaşlar, onu da göstereceksin diyorsunuz. Göstereceksin diyorsunuz. Yani bana her türlü değer verdiğini göster dediğiniz bir durumdan bahsediyorum. İncinmişsiniz, kırılmışsınız ve çok fazla manipüle edilmişsiniz. Denge kartının üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım kraliçesi çıktı. Şimdi burada da gücü, kuvveti elinde tutan bir tılsım kraliçesi çıktı arkadaşlar. Ve tılsımını eline almış, böyle oturmuş, maddiyatıyla hani keyfi yerinde, dengesi bozulmasın. Bakın denge kartının üzerine geldiği için söylüyorum. Hiç dengem bozulmasın. Maddiyatım yerinde, ben burada otururum. Hiç de kıpırdamam. Ne olursa olsun kıpırdamam diyen biri var. Şimdi bazılarınızda üçlü bir durum olabilir. Ama olmak zorunda da değil. Bazılarında da gücü kuvveti elinde tutan bir dişil var. Bu bir anne olabilir. Anne yerine konan biri olabilir. Abla olur, hala olur, teyze olur.
Aklımızdaki kişinin üzerinde bir manipülasyon uyguluyordur ama bir eş faktörü de olabilir. Şimdi burada kupa kraliçesi olarak diyorsunuz ki ben hiç değer görmedim. O taraf, üçüncü kişi ya da kişiler diyelim biz. Aklımızdaki kişinin yanında, yakınındaki kişilerden bahsediyorum. O tarafı besliyorsun, o tarafa veriyorsun, o tarafı memnun ediyorsun. Ama beni üzüyorsun. Beni üzüyorsun. Hani buradaki kişi maddiyatçı, buradaki kişi de gönülden sevmiş ama öyle şeyler yapmış ki aklımızdaki kişi. Bakın burada biraz kadir kıymet görmemişsiniz. Bu çok net gözüküyor. Önce bir kılıç kraliçesine dönmüşsünüz. Sonra da bir değnek kraliçesiyle yapıcı bir bencilliğe geçerek ben artık ne istediğimi biliyorum. Bana sağlamlık vereceksin. Bana sevgi vereceksin. Benimle inatlaşmayacaksın. Bana yukarıdan bakmayacaksın. Çünkü İmparator kartında bu da vardır arkadaşlar. Sizin hem psikolojinizi bozmuş hem de bu psikolojik bozukluğun ötesinde maddi olarak da size verdiğim kadarıyla yetineceksin veya varken yok diyen biri. Yani yok bilincinde, hani böyle kıtlık bilinciyle yaşayan bir arkadaşlar. Böyle hareket etmiş. Kiminizde de üçlü bir durum varmış gibi gözüküyor. Yani ya da üçüncü bir kişiler müdahale etmiş. Üçüncü kişi bakın eş de olabilir ama üçüncü kişiler de müdahale etmiş olabilir. Hane içindeki işte anne, kardeş, hala, teyze dediğimiz kişiler var ya arkadaşlar, cinsiyete çok takılmayın. Abi olur, amca olur, dayı olur. Bunların hepsini katıyorum ben üçüncü kişiler deyince. Geniş tutmanızı öneririm. Zaten buraya bakıyorsanız, burayı izliyorsanız bu sıkıntılardan birini zaten yaşamış oluyorsunuz. Ve böyle bir açılım çıktı arkadaşlar. Ama ağırlık dişil gibi gözüküyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bazılarınızda da iki dişil enerji sizinle, iki dişil sizinle çok uğraşmış olabilir. Bazılarında da böyle arkadaşlar. Ve bir tanesi çok fazla laf, söz, dedikodu etmiş olabilir. Çok fazla enerjinizi hem sizin hem de karşı tarafın aklınızdaki kişinin enerjisini aşağıya çekmiş olabilir arkadaşlar. Tılsım üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Kupa altılısı çıktı arkadaşlar. Kupa altılısında özlemek vardır. Ben seni çok özledim diyor arkadaşlar. Eski günleri özledim. Siz aslında geçmişten Geçmişte bir ilişkisi olan, geçmişte birbirini seven kişilere bakıyorum burada ağırlık. Geçmişten beri bu arkadaşlar. Diyor ki kendimi işe güce verdim, o alandan çıkmadım. O alandayım, hala da oradayım ama diyor sen de diyor aklıma takılı kaldın. Ben seni çok özledim diyor. Seni bir göresim var diyor arkadaşlar. Seni görmek istiyorum. Bir anda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Ve gelip sizinle konuşmak isteyebilir. Birbirinizi çocukluktan akraba olabilirsiniz. Aynı mahalle, aynı sokak, aynı okul, iş hayatı. Bakın iş yerinin üzerine geldiği için söylüyorum. Belki bir iş yerinde tanıştınız. Seni çok özlüyorum diyor arkadaşlar. Evet. Kılıç yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Tılsım dörtlüsünde kaybetme korkusu var. Şimdi tutunduğu yerde para vardı. Tılsım üçlüsü parayı temsil ediyordu ve yanına gelen kart kılıç yedilisi ve hiç hayra alamet değildir dedim arkadaşlar. İşine, gücüne, paraya, maddiyata tutunmuş olan aklımızdaki kişi kaybetmekten korktuğu bu maddiyatından çok fazla zarar edecek. Çünkü bakın burada ne kadar sıkı sıkı tutmak istese de ondan çalınan, ondan alınan paralar, belki mülkiyet ama en çok paradan bahsedeceğim. Burada zarar edecek arkadaşlar. Çünkü arkasından dönen oyunların çok da farkında değil arkadaşlar. Çünkü kılıç yedilisinde arkadan dolanmak vardır, arkadan iş çevirmek vardır, maddi kayıplar vardır ve burada kaybetmek istemiyorum diyor. Şimdi bunu fark etmiş olmalı ki diyor ki geriye kalanları kaybetmeyin. Onun için de burada kaybetme korkusu başlamış. Ne sıkı sıkıya tutunursanız onunla sınanırsınız. Yani hiçbir şeyi abartmamak lazım. Hiçbir şeyi. Kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçiyorum. Kupa kralı çıktı arkadaşlar. Uzun bir süre oturduğu yerden sevmiş, hareketsiz kalmış ve şimdi diyor ki ben böyle oturdum oturdum bir kupa şövalyesi olup da diyor harekete geçip sana gelip bu aşkı, bu sevgiyi söylemedim. Şimdi şöyle baktığımız zaman da ben seni kaybetmek istemiyorum ve seni çok özledim diyor. Ama burada hala oturuyor. Ne zaman harekete geçecek biliyor musunuz? Maddi kayıplar verdikten sonra arkadaşlar. Burada aklımızdaki kişi maddi kayıplar verecek.
Kupa Prensi'nin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım altılısı. Ben diyor sana adaletsizlik yaptım. Bunun farkındayım diyor. Kupa Prensi neydi arkadaşlar? Gönül almak, adım atmak, o aşkı, o sevgiyi göstermeden önce bir plan yapıyor. Ve o planı yaparken de şunu çok iyi biliyor. Tılsım altılısında bir adaletsizlik olmuş, terazinin bir tarafı boş kalmış, dengeler bozulmuş, bir tarafı beslemiş, bir tarafı baktırmış, haksızlık etmiş arkadaşlar. Çok fazla haksızlık etmiş. Bunun da farkında. O sebeple de burada Kupa Prensi ile diyor ki ben sana hak edişini vereceğim. Ben sana hak edişini verirsem belki o zaman bu durum düzelir. Zaten şöyle baktığımız zaman da burada ne demiştim? Değnek Kraliçesi'nde burada diyor ki ben seni çok özledim ama siz diyorsunuz ki sen bana çok haksızlık ettin, çok fazla adaletsizlik yaptın, hep o tarafa verdin, hep orayı dinliyorsun. Şimdi üçüncü kişi ya da kişilere vermiş, bana hak edişimi vermedin, bana hep kibir yaptın, bana hep ego yaptın, inat yaptın ve kendini bir şey zannettin sen. Artık yani hani derler ya, bıçak kemiğe dayandı diye bir cümle var ya, tam böyle sizi o noktaya getirmiş bir aklımızdaki kişiden bahsediyorum. Benim istediğim gibi olmazsa olmasın. Olmasın. Ya benim istediğim gibi olur, bana hak ettiğim gibi değer verirsin ya da olmasın. Yani artık kesip atmak kararındasınız. Size hak edişinizi vermezse kesip atıyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda çok kararlı gördüm sizi. Evet. Kılıç Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım Şövalyesi çıktı arkadaşlar. Şimdi Tılsım Şövalyesi geç gelir, bekletir. Geldi mi de böyle elinde tılsımı olduğu için sağlam gelir arkadaşlar. Diyor ki ben sana haksızlık ettim, sen bana kılıcını çektin. Çünkü çok fazla adaletsizlik yapmış, çok fazla yanlış yapmış. Diyor ki ben bu durumu düzelteceğim. O da bu durumu düzeltmek istiyor. Bu açılıma kim uydu bilmiyorum ama size hak edişinizi verecek, biraz geç geliyor. Biraz bazı şeyler sizin istediğiniz gibi olacak ama biraz geç oluyor. Öyle gözüküyor. Çünkü çok fazla alttan almışsınız siz bu kişiyi. İşte bu yüzden de gelip bu durumu düzeltmek isteyecek arkadaşlar. Sizi de kaybetmek istemiyor.
Sizin sevginizden çok emin arkadaşlar. Evet. Kupa yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım kralı çıktı arkadaşlar. Zengin olmak, para sahibi, güç sahibi olmak istemiş. Çok hayalperest bir insan. Ama o da hayal kırıklığına uğruyor arkadaşlar. Size ne yaşattıysa başka böyle çalıştığı ortam, çalıştığı kişi aile ortaklığıysa, aile bağlarından, kan bağlarından oluşan bir durumsa orada çok kayıplar veriyor. Sizden esirgediği o maddiyatı hep böyle bir tarafa verdi, bana vermedi, bana vermedi diyorsunuz ya. Ondan çıksın mı dediniz, ne dediyseniz arkadaşlar burada resmen ilahi adalet yaşanmış. Ama bunu size bilmiyorum ama biraz belli etmeyebilir. Çünkü bu imparator hani şeydir, biraz egoludur, kibirlidir. Eskisi gibi onu güçlü görmenizi ister. Verdiği kayıpları belki de söylemeyecek, zamanla duyacaksınız. Aklımızdaki kişi size yaptığı haksızlığı düzeltmek istiyor. Biraz geç de olsa gelecek, geç de olsa bunu düzelteceğim diyor. Çünkü sen bana kılıcını çektin, ben sana hak edişini vermezsem, ben sana bir konfor alanı sunmazsam sen beni kabul etmeyeceksin. Bunu da çok net anladım ve tam merkezde siz varsınız. Sizi düşünüyor. Geçmişten beri arkadaşlar ve bazı kayıplar verdikten sonra sizi de kaybetmek istemiyor ve diyor ki maddi kayıplar verecek ama bu kişi arkadaşlar. Diyor ki ben seni seviyorum, hep kalbimdesin ama ben seni yanımda, yakınımda, hayatımda istiyorum diyor. Sizin sevginizden çok emin ve size hak edişinizi vermek üzere Tılsım Şövalyesi'nde hatta geç hareket ettiği için geç geliyor biraz. Geç gelen biri maalesef. Zamanla anlıyor yaptığı yanlışları ve size hak edişinizi vererek size bir de konfor sunacak arkadaşlar. Size istediğiniz gücü, kuvveti verecek. Yani diğer taraf ne kadar kıymetliyse sen de benim için o kadar kıymetlisin diyecek ve size bunu gösterecek olan bir aklımızdaki kişi var. Geçmişten beri size geri geliyor ve bütün hatalarını düzeltmek için geliyor arkadaşlar. Sizin istediğiniz gibi gelecek. Kabul edip etmemek sizin bileceğiniz iş. Ben okumanın enerjisine bakarak böyle okudum arkadaşlar. Kime uyduysa alıp kabul etsin, uymayanları da üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.